Selam Ayça, ne haber? Nasılsın?
İyidir Kübra, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Geçenlerde bir konuşmada Business Analyst 2.0 ile ilgili bir seminere katıldığından bahsetmiştin. Biraz onunla ilgili konuşalım istiyorum seninle. Business Analyst 2.0 nedir, ne değildir? Biraz anlatabilir misin bana?
Tabii, keyifli bir seminerdi. Business Analyst 2.0. Şu an halihazırda aslında bir iş analisti olarak bazı projelerde edindiğimiz görevlerin aslında görev tanımımıza eklenmesi gibi geldi. Özetle şöyle, normalde bir akış gereği biz iş analistleri olarak kapsamı product sahibinden, bu pazarlama ekibi de olabiliyor bazı noktalarda, gereksinimi alıp onu teknik bir dile çevirip yazılımcıya aktarıyoruz. Bu akımla beraber hedeflenen aslında ürününü iyi tanıyan, teknik anlamda değerlendirebilen ve gerektiğinde ona yön verebilecek kabiliyete sahip bir kişi olarak aslında bu gereksinimlerin de bu kişi tarafından verilebilir hale getirilmesi. Yani iş birimi denilen aslında rolü arka plana itip iş birimiyle business analisti tek bir kişide toplamak diyebiliriz.
Hı hı. Ya bana birazcık şey gibi geldi aslında. Senin de söylediğin gibi hani bugün bizim iş tanımımızda yazmıyor ama biz çoğu zaman iş analistleri olarak iş birimlerini bu işte pazarlama da olabilir dediğin gibi ya da gerçekten bir fiil ürünü yöneten kişiler de olabilir. Sanki biz zaten çoğu zaman onları yönlendiren taraf oluyoruz iş analistleri olarak. Çünkü aslında teknik bilgiye de sahibiz büyük çoğunlukla ve işi de artık üstelik birkaç senedir de aynı işi yapan bir iş analistiysen zaten işi de biliyor oluyorsun. Aslında birazcık zaten onları yönlendiren taraftık bugüne kadar da. Ama benim anladığım kadarıyla İş Analisti 2.0'la birlikte hani onları yönlendiren taraf olmaktan çok biraz onların yerine geçecekmişiz gibi hissediyorum.
Evet, birazcık da onlar olmak diyebiliriz aslında buna. Şu an bir iş analisti olarak normalde, yani her ne kadar böyle bir motivasyona sahip olsak da o ürünün geleceğiyle ilgili çok büyük kaygılarımız olmuyor. Evet, onu teknik anlamda, teknik altyapısının çok iyi olması bizim endişelerimiz arasında ama satış yapan bir ürünse kaç adet satış yaptı, eğer bir üst yönetim toplantısında karşımıza gelmediyse çok açıkçası odak noktamız olmuyor. Bugsız bir ürün teslim etmek bizim için en öncelikli şeylerin başında geliyor. Ama bu akımla beraber aslında dediğim gibi sektördeki yeri, diğer ürünlerle karşılaştırılması, yaşayan dünyaya ayak uydurması, inovatif geliştirmelerin eklenmesi vesaire durumlarında burada aktif rol oynamak diyebiliriz.
Şimdi söylediğin gibi aslında iş analisti olmaya devam edeceğiz ama üstüne bir şeyler eklememiz lazım. Bu da aslında Business Analyst 2.0'ın bize bir takım avantajlar getireceği anlamına geliyor bir noktada. Peki sence bu akımın avantajları neler olacaktır?
Şöyle ki bu akımla beraber aslında ürününü her anlamda bilen, her anlamdaki kastım şu aslında teknik anlamda bilen bir kişi olduğu için yeni bir gereksinim eklenirken ürüne değerlendirebilen, ekibiyle ortak dili konuşabilen, onlarla ortak paydada buluşması çok daha kısa sürede olan bir oluşumun içerisinde olacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü şöyle ki bir iş analisti olarak benim farklı mercileri aynı noktada birleştirmek için bile çok fazla zaman kaybettiğim durumlar oluyor. Hani en azından bu tarz zaman kayıpları olmayacağı için ben ekibin motivasyonu artacağını, bu motivasyonla beraber de aslında üründe daha katma değerli, daha kısa sürede daha güzel işler çıkartacağını düşünüyorum. Onun dışında ürün motivasyonuna sahip bir iş analisti bu akımla beraber halihazırda yaptığı işlerin her merci tarafından onaylandığı ve görev tanımında yazdığı bir durumda ürününü sadece kendi ekibinde değil, şirketteki diğer ekiplere karşı da ürününü sahiplenen, her anlamda onun bütün sorunlarıyla ilgilenen, yakından ilgilenen bir kişi olduğu için ve bunun da bilinen bir şey olacağı için ben kişiye büyük motivasyon sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. İlk aklıma gelenler bunlar.
Aslında bu noktada sana katılıyorum. Sonuçta aslında şu anda da bu tarz sorumluluklarımız olmamasına rağmen teknik olarak işe hakim olduğumuz için, ürüne hakim olduğumuz için aslında ekstra sorumluluklar gelmesi o ürünü gerçekten daha fazla sahiplenmemizi sağlayacaktır büyük ihtimalle. Ve aslında daha çok üstüne bir şeyler koyarak o ürünü geliştirmemizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ama dünyamız sadece tabii olumlu şeylerden ibaret değil. Dolayısıyla bir takım olumsuz yönleri de olacaktır. Sence dezavantajları neler bu akımın?
Dezavantajlar hakkında da şunları söyleyebilirim. Herhangi bir akımdan diğerine geçerken yaşanacak problemler burada da yaşanacaktır diye düşünüyorum. Bunlar nedir? Halihazırda geleneksel yöntemlerle bir iş analisti olarak görev yapan kişilerin, örnek veriyorum 10 senedir iş biriminden kapsamını alıp yazılımcıya teknik bir dile aktaran bir kişi eğer bir ürün motivasyonunda bir ürünü geliştirecek, o ürünün 160 derece sahiplenme motivasyonu olmayan bir kişi için bu akım gerçekten çok zorlayıcı olacaktır. Şöyle düşün, hani Onun bu zamana kadar yaptığı ürünü, örnek veriyorum, teknik anlamda güçlü bir altyapıya büründürmek, gelen talepleri belirli filtreden geçirerek yazılımcılara aktarmak ama bu akımla beraber artık ona bir satış sayısı sorulacak. Satışlar neden düşük oldu? Diğer ürünler, mesela rakip ürünler çok ilerledi, bizim ürünümüz neden hala buralarda gibi çok basit anlatıyorum. Bu tarz sorularla karşı karşıya geleceği için bu dünya ona yabancı gelebilir ve bu yabancı dünyaya ayak uydurmak da istemeyebilir. Bu noktada bu bir dezavantaj olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi hep aslında iş analistinin gözünden düşündük dezavantajları ama hani bir de bunun şirket tarafı var tabii. Şirketlerin de bu yeni akıma uyum sağlaması gerekecek ve hani muhtemelen onların önüne de bir takım engeller çıkacaktır diye düşünüyorum. Şirketler açısından peki sence bir dezavantajı var mı bu akımın?
Şirketlerde şöyle bir dezavantaj öngörüyorum. Halihazırda devam eden süreçlerde Business Analyst 2.0 rolünün hangi birimden seçileceği bir soru işareti olabilir. Çünkü hedeflenen hem business bakış açısı hem de teknik anlamda ürünün çok iyi bilen bir iş analisti özellikleri. Bunu pazarlama ekibinden ya da işte bir product ekibinden alınması bu kişinin aslında teknik anlamda bazı şeylerden de feragat etmek anlamına gelecek. Aynı şekilde yazılım ekibinden, iş analizi ekibinden alınsa yine bir ürün motivasyonu olmayan bir kişi ya da içinde ürünle alakalı hiçbir iş yapmamış bir iş analistiyle çalışmak bu sefer de ürünün kendisiyle alakalı bazı özelliklerden vazgeçmiş olmak anlamına geliyor. Bu akım aslında her ikisinde olmasını gerektirdiği için bu kısımda organizasyon anlamda sıkıntılar yaratabilir diye düşünüyorum.
Şirketlere büyük iş düşüyor aslında. Yani çünkü hem mevcutu dönüştürmeleri lazım. Dönüştürürken de işte senin de dediğin gibi ben bir ürün yöneticisi seçeceğim ama bunu nereden seçeceğim gibi bir başlık çıkıyor hem mevcut çalışanlar için hem de aslında bundan sonraki süreçte yeni iş alınacak insanlar için de aslında buna göre bir seçim yapar hale gelmeleri gerekiyor. Dolayısıyla aslında şirketleri büyük bir dönüşüm bekliyor diyebiliriz sanırım.
Kesinlikle zorlu bir dönüşüm.
Peki diyelim ki şirketler buna uyum sağladılar ve artık hani iş analisti değil ürün yöneticisi bakmaya başladılar diyelim ki ilanları da bu şekilde açmaya başladılar. Dolayısıyla aslında iş analisti olmak isteyen ya da halihazırda zaten iş analisti yapan kişilerin de kendilerine artık bir takım Yeni özellikler eklemeleri lazım. Bir takım gelişmelere açık olmaları da lazım. Sence bu akıma ayak uydurabilmek için bir iş analistinin neler yapması gerekiyor? Neler hakkında bilgi edinmesi gerekiyor?
Yine sayacaklarım aslında kendini herhangi bir konuda geliştirmesi gereken kişinin yapacaklarından farklı değil. İçinde bulunduğumuz süreç sebebiyle birçok etkinlik online'a döndü. Burada online workshoplar takip edilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında bu tarz aktif bir rolün bir slide, bir işte yazılı bir eğitimin okunarak değil de dokunduğu çok fazla paydaş olduğu için gerçekten böyle interaktif, uygulamalı bir workshopla çok daha iyi benimseneceğini düşünüyorum açıkçası. Örnek veriyorum, işte bir yazılım ekibi, yönetmesi gereken diğer paydaşlar ve bir product owner'ın olduğu bir eğitimle aslında böylesi bir online workshop'la bir çıktı elde edeceğini düşünüyorum. Onun dışında Scrum.org'un bu konuyla ilgili çeşitli sertifika programları var. Onlar takip edilebilir. Sertifikasyon programları, online workshoplar ve bu konuyla ilgili bu tecrübeye sahip kişilerin makaleleri internette yol gösterici olacaktır. Tabii en önemlisi bence kişinin öncesinde böylesi bir motivasyonun olması diye düşünüyorum. Bu motivasyon eğitimlerle, workshoplarla ve çeşitli yazılarla zenginleştirilirse katma değerli ve donanımlı bir iş analisti olacağımıza inancım sonsuz.
Dediğim gibi aslında workshoplar, işte seminerler gibi şeylerle birlikte aslında belki şey de söylemek lazım. Artık dünyamızda online eğitim, işte hatta YouTube gibi böyle hemen her şeye ulaşabileceğimiz bir sürü kanal olduğu için aslında hani hiçbir şey olmuyorsa, bir workshop bulamıyorsa belki o kişi, hani kendini bu konuda geliştirmek isteyen kişi sadece YouTube'a belki Product Owner yazarak bile bir sürü bilgiye ulaşabilecektir diye düşünüyorum. Senin dediğin gibi şu noktaya çok katılıyorum aslında. Bu konuda hevesli ve istekliyse aslında hani ürün yöneticisi nedir diye arattığında bile bir sürü kaynak çıkacaktır kişinin önüne. Dolayısıyla aslında bunları okuyarak bu yola giriş yapmaya başlayabilir diye düşünüyorum kişiler. Peki ben çok teşekkür ediyorum Ayça verdiğin bilgiler için. Ağzına sağlık. O zaman görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Keyifli oldu konuşma. Görüşmek üzere.
Bay bay.